Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Game Ettik kanalından Vahit. Bugün sizlerle birlikte Ark Survival serimizin 11. bölümündeyiz. 11. bölüme kadar gelmişiz. Yani bilmiyorum. Çok teşekkür ederim sizlere. 11 aboneden daha 24-25 kişiye kadar ulaştık. Çok büyük bir başarı. Gerçekten çok teşekkür ediyorum desteğiniz için. Neyse, şimdi videoyu dönelim. Arkadaşlar bugün büyük gün aslında. Bugün ne yapacağız? Bugün Diplodocus eğitmeyi düşünüyorum ama bakalım. Çünkü Diplodocus eğitmek hiç kolay değil gerçekten. Yalnız senin yumurtanı alacağım bir dakika. Bundan sonra ben et met pişirmiyorum. Full. Zaten bir trike haricinde bütün dinozorlarım kadın. Hepsi yumurtluyorlar. Ama galiba Doedicurus'un hiç cinsine bakmadım bu arada. Cinsiyetine. Doedicurus neymiş acaba? Ay bir dakika. Buradan bakılıyor muydu? Buradan bakılmıyor. Evet, bu da kadınmış. Ama bu yumurta yapmaz büyük ihtimalle. Bilmiyorum. Doedicurus yumurtası. İlginç. Şimdi bildiğiniz gibi taş eve gideceğiz. Fakat taş ev için taş, saman, bir de taş, saman, odun lazım. Hı. Bu arkadaş deli gibi taş topluyor zaten. Bu arkadaşlar şu Ankilo'yla Trike zaten bir de bir saman canavarları. Şimdi de bir tane de odun toplayıcı dinozorumuz olması lazım. Ya Bronto olacaktı o arkadaş ya da Diplodocus olacaktı. Diplodocus eğitmesi daha kolay. Hem vurmuyor hem uysal gıda tatminiyle evcilleştirilebiliyor. Yani elinize bir şey aldığınızda öyle evcilleşebiliyor ama bir dakika. Şimdi şöyle bir şey var. Benim azul meyvem var mı? Yok. Azul meyvem yok. O zaman azul meyvesi toplamam lazım galiba. Peki azul meyvesi burada var mı? Yok. Burada var mı? Burada biraz 66 tane falan var ama. Azıcık toplayalım mı? Zaten bu bölüm uzun sürecek. Bile bile uzun sürdüreceğim. Çünkü Diplodocus'umuz eğitilirken arada bir konuşacağız. Yani birkaç şey yapacağım. Eğitim amaçlı olacak biraz daha video. Hem sohbet şeklinde geçecek. Hem de biraz bilgi. Öğrendiğim bilgileri sizlere sunacağım. Dur bakalım şimdi. Biraz toplama yapacağız.
Şimdi çok uzaklarda şeylerimiz var. Çok uzaklarda Diplodocus'lar var. Yani çok uzaktalar. Yakında hiç yok. O yüzden biraz uzakta olacağız. Seçmemin Bronto ile Diplodocus arasında çok geldim. Seçmemin amaçlarını söyleyeyim size. Birkaç amacı var. Bir, Diplodocus evcilleştirirken vurmuyor. Sadece ileri ittiriyor. Canınızı götürmüyor yani. İki, bayıltmanıza gerek yok. Ama bu aslında avantaj değil. Ben bayıltarak yapsak daha mantıklı olur diye düşünüyorum. İki, eğeri yapılabiliyor şu anda. Şu anda açıp yapabiliyoruz. Hatta kaçtaydı ki? 24'lerde olması lazım. 23-24. Prokotodon. Neyse bulamadım galiba. Votos, Peşinatarus, Galimuslar falan var. Neyse. Bakayım kaç tane meyve toplamışız bu arada. Ayaküstü 54 tane toplamışız. Bunlar yeter herhalde ya. Bilmiyorum. Doedikurus'a 150 taneyle çıktık. 70 tanesi üstünde falan kaldı. Yani çok da fazla taşımamıza gerek yok. 80 tane evcilleştiyse ben zannediyorum ki kaç tane var şu an? 120 taneye bence hayli hayli evcilleşir. Bu arada hayvan acıkmıyor. Çok ilginç bir şekilde hiç acıkmıyor neredeyse. Yani neydi ya? Unuttum. İkidir unutuyorum. Diplodocus. Çok geç şey oluyor. O yüzden bir tık sıkıntı. Şimdi bu ağır. Bu ağır. Bu iki spino yumurtasıyla bence geçin. Şimdilik 120 tane yeter diyor. Acıktık yine. Ben bir tane raptor yumurtası yiyerek gidelim ya. Bu bizim öbür tarafta işimize yarar herhalde ya. Olmadı ateş falan yakarız. Bilemedim. Bu bölüm uzun sürecek arkadaşlar. Yani yapabileceğimiz bir şey yok. Ben zaten video öncesi biraz daha hazırlık yaptım. Şunları çünkü biraz ters bir yerde spinolar falan var. Saldırma ihtimallerine karşı silahları falan fullledim. Yalnız biraz metal sıkıntısı çekiyoruz. Bakalım şimdi nereye kadar gidecek. Hiçbir fikrim yok. Metale çok ihtiyacımız var ama metal de çok ağırlık yapıyor. Pterodon'la karşı adaya sadece 50 tane taşıyabiliyorum. O da çok şey yani. Bilmiyorum, yine önceki videoda eğittiğimiz Yunus kuşuyla, yani Yunus kuş ne ya? Of. İşilatarus'la olabilir yani. İşilatarus'un ağırlığını hiç bilmiyorum. Bakalım onunla yapabiliriz. Onun haricinde bak başka hiçbir şey gelmiyor aklıma. Ha bir de ankilolar metal topluyor çok. Ankilolar bizim yanlardaki taşlardan toplatabilirim. Bayağı bir. Yalnız eğer için çok metal istiyor. Diplodocus'un eğerini bu sefer yapamayacağız. Ya da durdururum videoyu. Yaparım hemen. Öyle bir şekilde yaparız. Bilmiyorum. Bronto her yerde var. Diplodocus sıkıntısı çekiyoruz. Aslında Diplodocus... Aha, Baryonyx. Kaç level bir Baryonyx? Bırak, ileride de Spino var. 528. Bir de kadın. Yumurta verir mi ki acaba? Spino neyle vs atıyor? Ay bir dakika. Kaçalım buradan. Ay kaç. Acayip ters bir yerde durduk. Fark ettiyseniz. Öyle bir yerdeki enerjimiz bitti ki. Aa, Spino kaçıyor mu? Biz çok tehlikeli yerlerde duruyoruz yalnız, farkında mısınız? Zaten buralar genel olarak tehlikeli. Oy. Ay. Bir yerde Carno var. Bir yerde Spino vs Bronto artı Rex. Oğlum buralar bayağı karışık. Bizim burada hayatta kalmamız imkansız gibi bir şey bu arada. Neredeyse imkansız yani. Yalnız karakterim çok hızlı acıkıyor. Neden bu kadar hızlı acıkıyor? Biz şimdi bu arkadaşı, Diplodocus arkadaşı biraz uzaktan getireceğiz o zaman yani. Yapabileceğimiz bir şey yok. Neyse biraz dolanalım madem. Bulacağız yani her türlü de. Ay timsah. Peki bu timsahın canı kaç? Mesela ben timsah da eğitmeyi düşünüyorum aslında. Yani bu bölüm değil de ileriki bölümlerde timsah da olabilir. Ama timsahın eğeri kaç levelde hiç bilmiyorum. Eğersiz hiçbir hayvan hiçbir işe yaramıyor neredeyse. Yani hedef falan gösteriyorsunuz bazen de. Neredeyse hiçbir işe yaramıyor. Şu Bronto değil mi? Evet, Bronto.
Of, Parazor'un oldu. Ona bir şey saldırdı herhalde. O o kadar yukarıdan atlamaz. Aa, Dilophosaurus saldırmış. O kadar uzağa uçabilir mi ki? Terizo var burada. Ay, Terizo'nun da yumurtası vardı bu arada var ya. Çalabilsem çalardım bu arada. Bu ne? Ignodon yumurtası mı ne bu? Parazor. Parazor'un vurma ihtimali çok yok. Ki vuramaz bence zaten. Çok da. Hangi parazormuş lan bu? Bunun yumurtası değil ki bu. Ben şunun yumurtasını çalacağım. Çünkü bizim ileride çok açlığımız olacak. Et pişirme falan derdinden kurtaracak bizi şimdi, bir dakika. Azıcık şöyle çok da yanında dolaşıyoruz var ya. Bu kadar yanında dolaşmasak iyi olacak. Dur. Bekle. Hemen alıp kaçacağız, tamam mı? Tamam, koş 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 koş. Aa, bunun yumurtası değilmiş ki bu. İlginç. Bu arada ödül var burada bir tane. Bakalım ne çıkıyor. Sürekli Poimiye yeri veriyor. Sürekli ama sürekli. Aralıksız bir şekilde her hediyeden artık Poimiye yeri vermeye başladı. 3 tane Poimiye yerim var. Lan buralar nereleymiş? Hiç uzaklara gelmedi ki bu kadar. Hiç. Ben buraların neresi olduğunu bilmiyorum ki. Ha, şurası bizim şey, Boğaz. Burada var mıdır ki acaba ya? Yalnız az önce döndüğümüz yerde ne o? Dilophosaurus mu? Tamam. Sanki bir an arkasından şeye benzettim de. Bizim Doedicurus'un türüne benzettim de. Bu da Bronto değil mi? Eyvah. İnşallah buralar tehlikeli bir yer değildir. Enerjim bitti. Şu ileride Terizo var. Ignodon zaten vurmazsanız saldırmıyor. Ankilolar falan var da vurduğunda sana vuran hayvanlar çok var. İnşallah yanlışlıkla falan vurmayız. Şurada bir trike yumurtası var. Ben böyleyim. Hep video dışında da böyleyim. Gezerken kendi kendime konuşuyorum. Full yumurta çalıyorum. Her yerden yumurta çalıyorum. Dolap full yumurta dolu.
Allah, Baryonyx. Bir de yanından geçtik var ya, hiç ses etmedi. Artık silahım var. Çok da korkmuyorum 500 canlı hayvanlardan falan. Ama 500 olması lazım tabii ki de. Full level falansa. Oo. Ay Karno. Ay Karno. Kaç level acaba? 11 level. 500 canı var. Saldırısı alırım bu arada. İki tane bir Spino, bir Rex. Bir tane de Karno. Anasının dini. Ben bu arada bu hayvanın şeyini çalarım. Yumurtasını çalarım. Ay Karno. Karno bize gelmiş lan. Tövbe tövbe tövbe. Hala Karno bizle dolaşıyor. Yalnız ağırlaştık. Bayağı da yol geldik ya. Çok da yol geldik. Sıkıntı olacak. Bir de getirirken ölmesin şey, o kadar uğraştıktan sonra. Orada da yumurta var ama daha fazla almayacağım. Ben Spino yumurtası çaldım az önce, değil mi? Şurada bir dinlenelim. Yani buralarda eskiden vardı ama şu anda yok ilginç bir şekilde. Neden yok ben de bilmiyorum. Eminim ya vardı buralarda. Da artık buralar çok uzaklaştı. Ben buradan getiremem. Ölür yani. Bir tık sıkıntı olabilir bizim için de. Bronto'nun eğri çok şeydi. Yoksa her şeyine katlanacağım. Aslında Bronto daha iyi de. Bronto'nun işte eğer sıkıntısı var. Eğerle de hiçbir işe yaramadığı için çok da şey yapmıyoruz. Acaba Bronto'ları evcilleştirince, hedef yapınca böyle şey falan oluyor mu? Kırıyor mudur? Hiçbir fikrim yok. Bilen varsa yorumlarda yazabilir. Eğer öyle bir şey olursa da kolay olur yani işimiz. Şimdi arkadaşlar ben burada durdurayım. Bizim arka taraflara doğru gidelim. Çünkü buralarda büyük ihtimalle daha bulamayacağız. Arka taraflara doğru bakayım. Oralarda bulursam açarım. Arkadaşlar şimdi buldum. Şöyle biraz araştırma amacıyla buldum.
Birkaç video izledim. Böyle bir bug varmış. Bu Diplodocus'un altına giriyormuşsun. Böyle direkt veriyormuşsun. Öyle olunca hiç gerek kalmıyormuş. Vuramıyormuş da yani böyle kalıyormuş. Direkt. Az önce bir tane Spino kestik. Diplodocus'la beraber. Pterodon zaten orada. Arkadaşlar bu arada biraz araştırma amacıyla buldum. İnternette bir tane site var. Orada yaygınlık şeyleri gösteriyor. Eğer unutmazsam şu çantanın olduğu yere koyacağım. Diplodocus'un genel olarak çıktığı yerler onlar. Unutmazsam koyarım. Yani bir harita var. Turuncular az yaygın, sarılar çok yaygın. Bunda canı az aslında. Tekrar acıkmasını bekle diyor. Ay pardon. Sen ne zaman acıkacaksın? Bir dakika. Tam geri girdim. Pterodon'u da oraya koydum. Unutmayalım onu orada. Bu çok geç acıkacak bu arada. Çok çok geç acıkacak. Bol bol keseceğiz videoyu. Bakayım. Aç mısın? Baksana deviriyor. Sen nesin bu arada? Erkeksin. Kız olsan daha iyi olurdun aslında. Reis ne yapıyorsun dur? Azul meyvelerini de yanlışlıkla bitirmeyelim ha. Önemli çünkü. Kanka dönme dönme. Dönme zaten vuramıyorsun, ittiriyorsun sadece. İşte. İnşallah o raptor bakarak bize gelmez. Yoksa yanlışlıkla seni kesme ihtimalim var. Ben o raptoru uzaktan öldürebilir miyim acaba? O raptor bana bayağı var ya tehlike sunar, arz eder. Ay. Yanlışlıkla kendimi mi ben vurdum az önce? Havada duran oklar. İlginç. O sen hala yiyorsun ama. Aç değil mi bu hayvan? Neden bu kadar geç evcilleşiyor? Bunun aslında favori yiyeceği üzümmüş arkadaşlar. Keşke bunu üzüm yetiştirseydik ilk önce. Belki de üzümle %50 %50 falan artıyordur. Ya da %10 %10. Daha hızlı artıyordur büyük ihtimalle. Favori yiyeceğinin internette üzüm olduğu yazıyor. Hani bilmiyorum. Fikrim yok şu anda. Ben seni Spino'dan kurtarayım, sen beni ittir öyle mi? Vay be. Bu mu Müslümanlık? <laughs> Bir dakika şimdi. Sen çok geç acıkıyorsun. Ben seni bu kadar bekleyecek miyim peki?
Hı? Veremiyorum böyle. Kendim yiyorum ki şu anda. Tekrar acıkmasını bekleyecekmişim arkadaşım. Ben arka böyle video çekmedim de normal oynuyordum. Diplodocus'um vardı ama ben bu kadar geç evcilleştirdiğimi hatırlamıyorum ya. Erken evcilleştirdim herhalde. Burada seviye 11'miş lan bu. İyi, yine seviyeli bulmuşuz. Peki etrafta şu an tehlike arz eden bir hayvan var mı? Ona göre ileriye çekeceğim hayvanı. Neyse yok şu an. Kardeş ittirme. İttirme. Neyse arkadaşlar şimdi durduralım yine videoyu. Burada susadım ya. Durduralım videoyu. Bu biraz daha evcilleşince devam edelim. Arkadaşlar gece oldu. Bu hala daha %53'te. Neredesin bir dakika? Acıktı. Tamam. %57. Ya böyle yavaş yavaş da olsa artıyor artık. Yalnız eğiteceklere bir şeyim var. Şu hayvanı koruyun. Çünkü bir şey saldırdı mı evcilleşme oranı direkt sıfıra düşüyor. Haberiniz olsun. Zaten ilk başta böyle bir yarım saat 20 dakika bekliyorsunuz. Bir de onu çekmeyin. Koruyun hayvanı. İstiyorsanız etrafına çit falan çevirin. Ama yine de koruyun yani. Evcilleştikten sonra artık bir tane %30'a kadar oldu. Sonra gitti. Dilo saldırdı galiba. Ya Dilo ya Raptor. Saldırdı. Sıfıra düştü direkt. O yüzden dikkat edin. Çok dikkat edin yani. Özen gösterin. Zaten evcilleştikten sonra koruyacağım ben onu hayvan gibi. 64 falan oldu. Eğerine de biraz varmış. Level kasmam gerekiyor ama iki tane video dışında keşif notuna gitsem zaten eğerini de hemen şey yaparız. Hallederiz. Bu geceyi burada geçireceğiz. Sabah olana kadar. Evcilleşse dahi. Tamam. Ver. 68'e kadar geldi. Arkadaşlar şimdi evcilleşsin. Sabah olsun. Eve doğru götüreyim. Evde buluşalım. Arkadaşlar şimdi geldim. Şu Bronto'yu getirdim. Bronto 4 level oldu. Bronto'nun eğrinin yapımı gerçekten çok zormuş. Yaklaşık 4-5 saattir uğraşıyorum. Görmüş olduğunuz gibi 850 deri, 600 lif, odun 250 lif. Odun sıkıntı değil. Ama deri ile metal çok kıtlığını çektim yani. Ama şimdi bitiriyoruz. Ve eğrimizi yapıyoruz. Size de göstermek istedim eğri ve Diplodocus eğri.
Bu şimdi biraz uzun olacak. Getirdim Diplodocus'umuzu şimdi. Eğerini de yapalım hızlı bir şekilde. Artık odun kıtlığımıza gitsin. Bir dahaki bölüm artık başlamayı düşünüyorum yeni evimize. Bakalım yani şimdilik planlarım o yönde. Bu arada yemek yiyelim şuradan. Şimdi gel bakalım. Sana eğer taktık. Oy, eğere bak. Bunun üstüne 3, 4, 10, 11 kişi biner. Sürücüyle beraber 11. Oy, ne biçim koşuyor. Yalnız korktuğum şey ne biliyor musunuz arkadaşlar? İnşallah ağaç topluyordur bu. Bu da saman topluyor. Bu da saman topluyor. Bir tane odun toplayan dinozor bulamadım ya. Tüh ya. Of. Bir türlü bir tane odun toplayan dinozor bulamadım ya. Sürekli kıtlığını çekeceğim. Yapma ya. Hala da odun sıkıntısı çekmeye devam edeceğiz yine. Yapacak bir şey yok artık. Baltayla vura vura kasmaya çalışacağız. Oy, kafasına çıkmaya deneyeceğim. Eğme kafanı, yukarı çıkar. Kaldır kafanı yukarı. Uuu. Bakın arkadaşlar. Şu anda kafasındayız. Bu da odun toplamıyormuş ya. Odun toplayan bir tane dinozor bulamadım. Yani Bronto eğiteceğim ama Bronto da 62 levelde. Ona getirene kadar. Ne hediye verdi? Kırmızı boya. Anca sende boya var zaten. Verilecek başka bir şey yok ya.
Hepsini yıkalım, yapacak bir şey yok. Üzüldüm ya. Odun topluyor diye evcilleştirdim ben bunu. Yoksa hiçbir evcilleştirme amacım yoktu başka. Of ya. Neyse. Artık baltayla devam edeceğiz yani. Uy, ben bunu yukarı bile çıkarım. Gerçi çıkamadım. Eğere bak maşallah. Kafamdan büyük. Buna 850 tane deri ister zaten. Ki boşuna verdim şimdi. O kadar değer şeyi boşuna verdim. Peki bu hayvan susuyor mu acaba? Belki de susaması vardır bunun da. Neyse, bu dinozorumuzu da böyle yanaştıracağız. Aslında buraya evi yapacağım. Dinozorları bir dahaki bölüm öbür tarafta göreceksiniz. Yani. Neyse bakalım, yapacak bir şey yok artık. Bunu nasıl koysak ki şimdi? Senin yerin neresi olsun biliyor musun? Sen şurada dur. Tamam. Evet arkadaşlar, bu bölüm ne yaptık? Bu bölüm Diplodocus eğitip eğrini yaptık. Yaptım daha doğrusu. Onun haricinde çok da fazla bir şey yok. Biraz üzgünüm, çok konuşmuyorum. Şey oluyor ama. Yani odun toplayan dinozor diye ben bunu şey yapmıştım. Bulmuştum. Bilmiyorum, Bronto da olabilir. Hiçbir fikrim yok. Diplodocus da vardı ama. Neyse bakalım, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Bay bay.